Etiyopya'nın şu anda 2016 tarihinde olduğunu biliyor muydunuz? Dünya üzerindeki çoğu ülke Gregoryan takvimi kullanırken Etiyopya kendi takvimini kullanarak farklı bir zaman ölçümü yönetimi kullanıyor. Etiyopya'nın zamanı hesaplama yaklaşımı büyüleyici ve benzersizdir. Bu takvimdeki aylar ve günler Batı takviminden farklıdır. Peki Etiyopya'nın eşsiz takvimi ve zaman ölçüm yöntemi nasıl işler? Etiyopya takviminin tarihi eski Kıpti takvimine dayanır ve İsa'nın doğum tarihini belirlemedeki alternatif hesaplamalar nedeniyle Gregoryan takviminden farklıdır. Etiyopya takvimi Batı takviminin 7 yıl 8 ay gerisindedir. Yani başka yerlerde yıl 2024 iken Etiyopya'da hala 2016'dır. Çünkü Etiyopya'nın 13 ayı vardır ve 5 veya 6 günü olan son ay hariç her ay 30 gündür. Etiyopya'nın eşsiz 12 saatlik saat sistemi gün ışığına dayanmaktadır. Ülkenin ekvatora yakınlığı yıl boyunca tutarlı bir gün uzunluğu ile sonuçlanır. Dünyanın çoğu gece yarısı yeni bir güne başlarken Etiyopya yeni güne şafakta başlar. Bu sistem Etiyopya için pratiktir ancak diğerleri için kafa karıştırıcı olabilir. Etiyopya'nın takvimi sorunları yanında da getirmiştir. Etiyopya ve Gregoryan takvimleri arasındaki fark tarih ve aylarda tutarsızlıklar yaratıyor. Örneğin bugün Gregoryan takviminde 2024'ün 2. ayı ve 11. günü ise Etiyopya takviminde 2016'nın 6. ayı ve 4. günü olacaktır. Bu da günlük hayatın iş hayatına kadar birçok noktada sorunlara sebep olur. Etiyopyalılar uluslararası bir mesele olmadığı sürece kendi takvimlerini kullanırlar. Eğer uluslararası bir işlem yapılması gerekiyorsa Gregoryan yani miladi takvimi kullanırlar. Sonuç olarak zaman insani bir yapı ve Etiyopyalılar 2016'da gibi yaşıyor görünse de aslında zamanın geçişini saymak için farklı bir takvim kullanıyorlar. Etiyopya'ya seyahat etmek zamanda yolculuk yapmak gibidir. Etiyopya takvimi dünyanın geri kalanından 7 ila 8 yıl geride kalan bir takvime sahiptir. Etiyopya takvimi haftanın günlerinin isimlendirilmesinden yılın 12 ayına kadar İncil'deki anekdotlarla büyük ölçüde ilişkilidir. Örneğin Ehud olarak adlandırılan haftanın ilk günü Etiyopya Kilisesi'nin ayin dili olan eski Gez dilinde ilk gün anlamına gelir. Ehud'un anlamı Tanrı'nın gökleri ve yeri yaratmaya başladığı ilk gün olduğu için haftanın ilk günü olarak bu isim seçilmiştir.
Etiyopyalılar karmaşıklığı nedeniyle takvimi hesaplamak için kullanılan yöntemi Bahare hesap veya Düşünceler Denizi olarak adlandırıyorlar. Takvim sistemi Adem ve Havva'nın günahları yüzünden kovulmadan önce cennet bahçesinde 7 yıl yaşadıkları fikriyle başlar. Tövbe ettikten sonra İncil'e göre Tanrı 5500 yıl sonra onları kurtaracağına söz vermiştir. Etiyopya takvimi ve Gregorian yani miladi takvimi Hz. İsa'nın doğum tarihini hesaplamalar için bir başlangıç noktası olarak kullanır. İki takvim arasındaki fark bu tarihin belirlenmesinde kullanılan farklı hesaplamalardan kaynaklıdır. Etiyopya Ortodoks Kilisesi Hz. İsa'nın Tanrı'nın Adem ve Havva'ya verdiği sözden 5500 yıl sonra M.Ö. 7. yüzyılda doğduğuna inanmaktadır. Miladi yani Gregorian takvimi önceden kullanılan Jülyen takviminde bazı değişiklikler yapan Papa 13. Gregory tarafından 1582'de oluşturuldu. Katolik Kilisesi'nin egemenliği altındaki birkaç ülke onu ilk tanıtan Papa'nın adını taşıyan Gregorian takvimini kabul etmek zorunda kaldı. O zamanlar pek çok ülkeye Jülyen takviminden 11 gün düşmelerini emreden yeni sisteme karşı çıktı. Londra halkı ellerinde "Bize 11 günümüzü geri verin" yazan pankartlarla yeni takvimi protesto etmek için sokaklara döküldü. Ülke 1752 yılına kadar Gregorian takvimini kabul etmeyi reddetti. Sovyetler Birliği de 1918 yılına kadar reddetti. Yeni takvimi kabul ettiklerinde komünist liderlerin etkisi altındaydılar. Yunanistan ise 1923'e kadar geçiş yapmayı reddetmişti. Sömürge güçlerden ve Roma Kilisesi'nin etkilerinden bağımsız bir ülke olan Etiyopya, gelgitlerden etkilenmedi. Hz. İsa'nın M.Ö. 7. yüzyılda doğduğunu iddia eden orijinal takvimini korudu ve o yıldan itibaren günleri saymaya başladı. Diğer takvimler ise Hz. İsa'nın milattan sonra 1. yüzyılda doğduğuna inanıyordu. Etiyopya'nın izlediği takvimdeki farklılık nedeniyle ülkenin takvimi günümüzden 7 ila 8 yıl geride kaldı. Peki Etiyopya takviminde ayın günleri neler? Etiyopya takviminde 12'si 30 gün olmak üzere yılda toplam 13 ay vardır. Pagume olarak adlandırılan son ayın 5 günü, artık yılda ise 6 günü vardır. Buna karşılık miladi takvimin ise bir ayda 30 günden az veya fazla olabilen günleri vardır.
Bazı farklılıklar Jules Caesar ve Augustus'un adını taşıyan ve her biri 31 gün olan Temmuz ve Ağustos gibi adlarını jülyen takviminde onurlandırmak için taşıyan aylara kralların fazladan gün eklemesinin sonucuydu. Etiyopya takviminin 4 yıllık artık yıl döngüsü İncil'i yazan 4 havari ile ilişkilendirilir. Etiyopya takviminde artık yıldan sonraki ilk yıl Johan yılı olarak adlandırılır. Bunu Matev yılı ve ardından Mark yılı izler. 6. Epagomenal günü olan yıl geleneksel olarak Luke yılı olarak adlandırılır. Etiyopya takviminde 13. ay olan Pagume bir yıl hesaplanırken unutulan günler anlamına gelen Yunanca epagomene kelimesinden gelir. Bu ay artık yılda 5 gün veya 6 gündür. Etiyopya takvimine göre bir yıl 365 gün, 6 saat, 2 dakika, 24 saniyedir. Her 4 yılda bir 6 saatin toplamı 24 saate ulaşır ve artık yılda 6. gün olur. 600 yılda bir 2 dakika ve 24 saniyelerin toplamı tam bir güne denk gelir ve Etiyopyalıların Rena Mealt ve Rena Lelit dedikleri 7. bir günü oluşturur. Her 600 yılda bir Agede adlı eşsiz bir yıldız ortaya çıkar ve güneşi gölgeleyerek tam bir güneş tutulmasına neden olur. Eski Etiyopya kitaplarında anlatıldığı gibi Etiyopyalı seçkinler günümüz bilim insanlarından çok önce güneş tutulmalarını biliyorlardı ve ne zaman olacağını tahmin ediyorlardı. Günümüzde Etiyopya hala eski takvimi kullanıyor ancak gezginler takvim farkı nedeniyle herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Etiyopyalıların çoğu miladi takvimin farkındadır ve hatta bazıları her iki takvimi de birbirinin yerine kullanırlar. Kendi takvim sistemine sahip dünyadaki birkaç ülkeden biri olan Etiyopya, dünyanın geri kalanından farklı günlerde önemli tatilleri kutluyorlar. Örneğin Etiyopya yeni yıla 1 Ocak'ta değil 11 Eylül'de giriyor. Etiyopya takvimi yabancı gezginlerle yeni yıl ve Noel şeklinde iki farklı kutlama yapmak için mükemmel bir bahane sunuyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.